Mutluluğu buralarda alışverişte ve almada aradığın zaman olmuyor. Mutluluk vermekte diyoruz ya. Bir hayır kurumunda bulunmak, bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını gidermek, bir düşenin elinden tutmak, gözü yaşlı birinin gözyaşını silebilmek, gönlüne dokunabilmek, bir yetimin başını okşayabilmek, bir ihtiyaç sahibine bir en azından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Tebessüm sadakadır diyor kardeşim. Daha öte. Ya nasıl tebessüm sadaka oluyor? Tebessüm kaç para? Abi tebessüm bazen bir milyar dolar olur. Bir insanın öyle bir ihtiyacı vardır ki. Öyle bir anı vardır ki, öyle bir çöküş anı vardır ki belki uçurumun kenarında şuna benziyor. Uçurumun kenarından birini şöyle hafif gömleğinden tam atacaktır, gömleğinden tutarsın değil mi? Kurtarırsın. Bu kaç para abi? Kolundan tuttun ya, gidiyor uçacak, tuttun. Düşüyor değil mi? Bazen bir bakıyorsun işte bir çocuk balkondan düşerken oradan geçen biri bir görüyor, ellerini açıyor, kucağına düşüyor değil mi? Bunun bedeli ne kadar abi? Kaç milyar dolar abi? Bir hayat kurtardın, bir can kurtardın.